Lafın üstüne geldim. Ben de tam şimdi senin güzelliğinden bahsediyordum.
Çok teşekkürler. O sizin içinizin güzelliği.
<laughs> İyiyim canım, sen?
Nasılsın Özlem? İdare eder.
Gel bak seni kimle tanıştıracağım.
Kim?
Yürü hadi yürü.
Artık olan oldu. Madem gidiyoruz, bari partide Hazar'dan uzak dur.
Gereğinden fazla yaklaşmayacağımdan emin olabilirsin.
Nizar?
Oğlun şantiyemi kundaklamış. Artık işlerini buradan mı yürütüyorsun Azam Şahvar?
Benim evimde benim misafirimle böyle konuşamazsın Nizar.
Abi sen ne diyorsun? Şantiyemi kundaklamış bunlar. Bu iş burada kalmayacak Azam Bey. Eğer ben Nizar Azizoğlu'ysam bunun hesabı sorulacak.
Yanlışım var Nizar. Resul'ün senin şantiyeni kundaklaması için sebep mi var?
Şahvarlar aileyi darmaduman etti. Her şey bu evlilik yüzünden zaten.
Nizar sakin ol.
Şantiyesi kundaklanmış. Nizar nasıl sakin olabilsin?
Resul'ün bu işte parmağı olamaz. Niye yapsın?
Daha öncekileri niye yaptıysa ondan.
Çizmeyi açtın Nizar. Ne zaman evime gelsen bir huzursuzluk çıkarıyorsun.
Görüşürüz, iyi eğlenceler. Aa, Hazar'cığım, mangal partisi bu. Sen yemiyor musun?
Ben hallediyorum. Afiyet olsun kocacığım. Fazla mı şımartıyorum?
Yok canım, harikasınız. Çok imrendim ikinize de. Hazar'cığım, aşkı unutmuşum biliyor musun? Ben de böyle aşık olmak istiyorum.
Gel benimle. Sana aşkın tarifini yapayım Özlemciğim.
<laughs> Şimdi geliyorum.
Sen doğuştan yetenekliymişsin. Konservatuar sınavlarına girmelisin bence. Oyunculuğun mükemmel.
Çok özür dilerim. Hazar?
Tunç?
Abi ne haber? Ben Tunç Başaran. Bu serserinin üniversiteden arkadaşıyım.
Ben Zilan. Bu serserinin eşiyim.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Civan.
Evet.
Efendim?
Seni bekliyorum.
Nasıl? Beni mi bekliyorsun?
Dilan, iyi misin sen?
İyiyim.
Beni durduran sensin. Bir şey mi söyleyecektin?
Ne söyleyeceğimi unuttum.
Unuttun mu?
Unuttum.
İnsan unutmaz. Sadece hatırlamaktan korkar.
Alır mısınız?
Dans edelim mi?
İstiyor musun yoksa yine oyunun bir parçası mı? Buyur. Mis gibi çiçek kokuyorsun. Midyat'ın en güzel çiçeği.
Yapma.
Bunu sen istedin.
Çekil.
Bu oyunu sevmeye başladım.
Bırak, acıtıyorsun.
Kalbinin sesini duyabiliyorum.
Yapma herkesin ortasında lütfen.
Bırakamam. Beni deli ediyorsun. Hem dans etmeyi sen istedin.
Hazar, herkesin ortasında.
Söyle. Hiç mi istemiyorsun beni? Söylemezsen bırakmam. Sabaha kadar böyle kalırız burada.
Söylemeyeceğim.
Öyleyse kaderine razı ol. Seninim de. Hadi söyle. Beni sevdiğini söyle. Aa! O! Aha!
Oyunun kuralı bu. Canın yansa da belli etmeyeceksin Hazar'cığım.
Karın olmayacağım dedim. Peki sevdiğim olur musun? Böylece olması gerektiği gibi en baştan başlamış olacağız.
Bana böyle şeyler söyleme.
Bu fırsat bir daha elime geçmeyebilir. Hadi söyle. Kaybedeceksin.
Sen de Hazar.
Zilan. Bak bir yanlışlık oldu. Beni sevdiğini biliyorum.
Senden nefret ediyorum.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.